BerPnx T V kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bilgisayar birlikte Fortnite oyunu üzerinde E R yedi M T V kanalından Erdem var.
Merhaba.
Merhaba, gel dolan başla.
Olur.
Her zamanki yerimiz. Ben birini devirdim yere.
Ge- geliyorum hemen. Geliyorum.
Öldürdüm öldürdüm.
Geldim.
Hasar tuzağı koyduydu bana.
Olsun geldim.
Bir tane de aşağıda var. Gördüm. Öldürdüm onu.
Silah var mıydı?
Yok. Aş- aşağıda var bir tane.
Scar buldum.
Öldürdüm.
Scar'ım var benim.
Güzel.
Minigun çıktı istersen al.
Atlar atlamaz. Aa, adam orada. Gördün mü?
Gördüm. Gördüm gördüm.
Ben gidiyorum pompalıyla. Öldü.
Biraz da bana bıraksan eşyaları. Bana verseydin bir onu. Ben sıkıyorum ama hiçbir fayda etmiyor. Sen direkt
Arkadaşlar bu arada yeni kulaklık aldım. PlayStation kulaklığıyla oynay- oynayamıyordum. Şimdi çok etkisini görüyorum. Çok iyi oldu bu ya.
ben de alacağım. Ben de yeni kulaklık alacağım. Benim abim senin arasında çok fark var ama biraz değil mi? Adam var.
Evde mi?
Hayır. Berkay Berkay düştüm. Çok fena taradı.
Yakında mı? Değil.
Şurada şurada. Yakın değil.
Ben de düşeceğim ama.
Canım azdı zaten. Hadi alırsın oğlum sen ya. Helal gel. Berkay canım çok az.
<clears throat> Ne yapayım? Bekle.
Biraz da bana bıraksan yapıları bir de. Mermi falan. Taarruz mermin kaç?
iki yüz yirmi altı.
Biraz verir misin?
Veririm.
Sağ ol kanka. Pompalı var mı fazladan?
Bilmiyorum, bakmadım. Erdem, sağlık kiti veya bandajın var mı?
Bandajım var.
Al sen şunu kullan, al al. Şşt, şşt, şşt.
Tamam tamam. Bekle çıkma. Şeyi ver, mermiyi ver.
Tamam, vereceğim birazdan.
Bana pompalı mermisi lazım. Var mı sende?
İşte hiçbir şeyim yok ki benim.
Atıyorum sana taarruz mermisi. Al.
Sağ ol.
Ama bana şey lazım. İsmini unuttum. Ee, pompalı mermisi.
Gel vereyim.
Bir de iksir lazım.
Bende de yok ha. Bende pompalı mermisi yok.
Tamam.
Berkay düştüm sniper'la.
Gördüm adamları, tamam.
Kafama ettiler. Beni öldürdüler.
Ben de öldüm. Neyse arkadaşlar.
Bana hep böyle oluyor. Kar
Neyse diğer videoya geçelim. Evet, devam ediyoruz. Şöyle dolambaçlı izler yapalım mı?
Kibirle. İyi olur.
Gene şimdi on kişi öldürüyormuşum. <laughs> Bir birinci olamadık Erdem ya.
Aynen. Şu benim şu salyalı yeni aldığım karakterle olacağız inşallah.
<clears throat> Aynen, bu arada Erdem yeni karakter aldı.
Podyum yürüyüş yapacağım.
<laughs> Daha şimdi aldı. Geçen maçta yoktu, şimdi aldı. Unutmuş almayı.
Evet.
<laughs> Manyak. Bu arada çok güzel bir karakter. Almanızı tavsiye ederim. Memnun musun Erdem?
Ben ben çok memnunum. Benim pompalım yok maalesef.
Bu arada adamlar var. Sesini duydum.
Bir pompalı bulursam ölmem ama pompalı bulamazsam galiba öleceğim.
Öldürdüm.
Tamam. Geldim. Verdiği silahlara bak hepsi o. Trambolin buldum.
Bandaj var burada.
Trambolin buldum ben de.
<clears throat> Çok iyi. Ben de taban susturucu tabancayla portatif kale buldum.
Arkadaşlar double pump yapacağım. <laughs> Çok işe yarıyor. Double pompalı.
Berkay altı tane iksirim var, beş tane kaldı.
Güzel. Ben de büyük iksir buldum bir tane. Hemen içeyim. Adam var Erdem, sesini duyuyorum.
Geliyorum o zaman.
Burada.
Gördüm.
Öldürdüm birini.
Geldim Berkay.
O, ikisi de öldü.
Geldim geldim geldim. Helal lan sana.
Uuu, altın skarları var. İksiri versene bana.
İksir zaten benim de adamda bir tane vardı.
Bende sıfır iksirim kaldı benim.
Ha.
İki tane ver, ikiye bir tane değil.
Ha.
Sağ.
Bir şey değil.
Adamlarda şey vardı ya. Altın skar.
Sıkar mı? Çok iyi.
Taarruz tüfeğin var mı?
Var ama ım, üçlü sıkan var ya.
Ne renk?
Yeşil.
Skar istiyor mu?
Evet.
Şaka şaka. Bu eve bakmışlar. Burada mavi taarruz var, almak istersen. Bak.
Geldim. Sen bana al, geliyorum ama.
Burada burada arkandayım. <laughs> Manyak. Tipe bak tipe.
Hmm. Dur bak sana bir şey yapacağım Berkay.
<laughs>
Hmm.
Şuradan gel git gel bakayım, podyum yürüyüşü yap.
Dur geliyorum ben.
Dıt dıt dırıdıt dırıdıt. Dıt dıt dırıdıt dırıdıt. <laughs>
<laughs>
Yerden sen mi silah aldın?
Ben mavi taarruz aldım.
Heh, tamam o zaman. Başkasının sesi değilmiş. Aa, adam var.
Geldim. Bir ölme de.
Öldürdüm adamı ben.
Hemen geldim. İyi bir silah var mı?
Yok.
Pompik, acilen pompik mermisine çok ihtiyacım var.
Benim var baya.
Verir misin?
Vereyim. Pompalıydı değil mi?
Evet. Taarruz da ihtiyacım var. E bir de şey için küçük şey var ya, küçük mermiyle çalışan bir silah vardı, adı neydi?
Ah.
Hah. Hafif bakayım.
Bir de taarruz mu?
Ku ku
Adam geliyor sesi. Burada.
kulaklığa çarptım, duymadım kanka.
Adam burada. Attım senin taarruz mermine.
Geldim geldim gördüm.
Burada adam.
Geldim.
Öldürdüm.
Helal.
İksiri niye bırakıyorsun?
İksir yanlışlıkla bıraktım. Mal, bir tane iksir var. On tane iksirim var benim.
Ha, Scar var bak.
Ha, Scar.
<laughs> Yeni görüyor.
Ha.
altı kilim yok ama beş kilim var, olsun, yaklaştım.
Ben, ben gelene kadar bütün killer alıyorsun, bana kill bırakmıyorsun kardeşim.
Bir tane mavi pompalıya ihtiyacım var, o kadar.
Bende var.
Ama tek tek sıkan adamlar var bu arada. Ha, öldürdüm. Ben birini öldürdüm Erdem. Altını kırdım, öldürdüm. Onlar niye sıkıyor nereden? Gel gel, bakma bakma.
Kıyamadım.
Gel biz gidelim.
Kıyamadım mermimi harcamaya.
Ah. Erdem çekil Erdem.
Tamam alalım.
Gel gidelim.
Bence de gidelim.
Adamları iyi korkuttuk ha.
Aynen.
Evet.
Berkay sana güzel bir haberim var. yirmi kişi kaldı.
Aha burada adam. Trambolin basıyorlar. Bastılar hatta.
Gördüm.
Ah sıyırdı. Sıkma sıkma, dur dur.
Bence gidelim trambolinle bize.
Yok yok, biz onların, onları alırız biz Erdem. Biz gitmeyelim trambolinle. Onlar trambolini boş harcadı şu an.
Kaç kişiler?
İki. Uf çok uzakta ya. Alır mıyım ki buradan?
Alamazsın Berkay, çok zor.
Ağaca çarpıyor. Alamam.
Ağaca çarpıyor.
Ah sıyırdı. Omzunun arasında yanından geçti. Erdem mermilerini kontrol et.
Hepsi tam şu an.
Tamam. Bakıyorum ben, gördüm adamı.
Drop düşüyor.
Boş ver drop'u. Drop'tan daha iyi silahlarımız var.
Neden ya? Belki ben Scar çıkaracaktım efsanevi.
Onlar ne yapıyor orada? Gel dalak Erdem. Hepsinin canı çok az olması lazım.
Ben pompalıyı aldım. Mermi de doldurdum. Tamam.
Aynen adam var.
Var. Evet ben de tam dedim.
Ah düştüm düştüm düştüm. Geliyor geliyor. Arka arka.
Has ya.
Ah be. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Ha, canı kaç onun?
altmış dört. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Onun ama kalkanı almışım.
Bir, bir sus da videoyu bitireyim.
<laughs>
Kanala abone olmayı unutmayın. Sağ zil butonuna basarak bildirim açabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.